Canım. Kızım. Nazlım. Hadi uyan bebeğim. Hadi canım, hadi geç kalacaksın.
Anne.
Canım.
Anne sen başlasaydın beklemeseydin beni.
Ben başladım zaten, seni <laughs> beklemedim. Hadi kalk yüzünü yıka bebeğim. Hadi canım, hadi.
Geliyorum anne. Hemen geliyorum. Ay. Günaydın anneciğim.
Günaydın canım.
Hı.
Nazlı, baban kalkmadan bunları toparlayalım. Şimdi kalkınca gene söylenmeye başlayacak. Bak bu son tepsi, sen de onları yerleştir çocuğum, hadi.
Dün gece babamı söylenirken duydum zaten. Söyle o Nazlı'ya havalarda iyice soğudu zaten. Börek satmaya çıkmasın. Sıcak oldu çıkma Nazlı. Yağmur yağdı çıkma Nazlı. E ona kalsa beni hiç çalıştırmayacak zaten.
E, evladım kötülüğünden söylemiyor ki. Bak şimdi sen kendini böyle kahrediyorsun ya, ona üzülüyor. Baba yüreği işte.
Biliyorum anneciğim biliyorum. Ama ya kuş uçmaz kervan geçmez bir yerde resim öğretmeni olarak çalışsaydım ha? O zaman ne yapacaktı? Göndermeyecek miydi beni?
Evladım hiç öyle şey olur mu? Ama bak senin de keşke tayinin çıksaydı da böyle sabahın köründe şu börekleri satmak zorunda kalmasaydın.
Aman be annem. Ben çalışmaktan yüksünmüyorum ki. Bana iş olsun yeter işte. Ama ne yalan söyleyeyim. Atamam yapılsın isterdim vallahi. Ay düşünsene. Şöyle Anadolu'da küçük bir köy okulunda minnacık ellere resim çizdirdiğimi. Fena mı olurdu?
Olacak bebeğim, o da olacak çocuğum. Canım benim. Bu sene olmazsa seneye olacak, tamam mı? Üzme sen kendini bebeğim.
Anne. Ay anne börekler yanıyor.
Dur dur dur.
Oo, dur dur yakma kendini tamam.
Hey. Dur dur hayır. Dur dur dur. Eyvah eyvah.
Yanmış mı?
Yok yok.
Ana bırak Allah aşkına, sabah sabah yine kendini helak ediyorsun.
Evladım ben yapmazsam kim yapacak bu işleri?
E Hatice ne güne duruyor, boşuna mı aldık? Bak ne güzel ütülemiş işte kadın.
Aman onun ütülediği gömlekten ne olacak Allah aşkına? Yakasını kollarını kolalamamış bile. Mis gibi oldu vallahi. Hadi onu çıkar da bunu giy hadi. Ne arıyor o tabanca belinde? Ben sana artık silah yok demedim mi ha?
Kullanacağımdan değil ana, tedbir amaçlı.
Cemil belası mı yine? Yeter evladım yeter. Ben seni zalim kurşunlar parçalasın diye mi doğurdum? Bırak artık şu Cemil'le dalaşmayı demedim mi sana kırk kere? Bak. Bak bunları örüp çekmecene koydum. Belki görürsün de kafana dank eder diye. Allah'ın izniyle bir evlensen, çoluk çocuğa karışsan benim de gönlüm rahat etse artık fena mı olur?
Ana, anacığım. Ya dedim işte bak, kullanacağımdan değil, tedbir olsun diye taşıyorum. Hem evlenmeye gelince benim gibi bir deliyi bu saatten sonra kim ne yapsın be ana?
Halt etmişsin sen onu. Senin gibisini mumla arasalar bulamazlar. Beğenmeyen kadının yatağını ayrı sersin. Tövbe tövbe yarabbi.
E sen beni elin kızıyla paylaşamazsın ki.
Sen şöyle kibarından, efendisinden bir kızın elinden tut getir de nasıl paylaşıyormuşum o zaman görürsün.
Nazlı, Mualla. Neredesiniz? Bana yalnız başıma kahvaltı mı yaptırtacaksınız?
Geldik geldik babacığım. Günaydın.
Günaydın da sen hazırlanmışsın. Hayrola yine sabah sabah böreğim.
Aman be babam kızma ama. Öğlene kadar bitirip geleceğim söz.
Mualla, ben sana şu kıza söyle hiç olmasa bu soğuk havalarda böreğe gitmesin demedim mi?
Ay Refik'ciğim rahat bırak biraz kızı. Eve kapatıp ne yapacağına kafesteki kuş gibi çalışmak istiyor. Bırak çalışsın. Sıktın zaten bunca yıl sıkacağın kadar.
Sıktın mı?
Tabii.
Sıktın mı? Ben nasıl sıktım Mualla?
Baba okuyup resim öğretmeni olacağım dedi. Tamam dedim. Ama okul bittiği zaman İstanbul'da kalmam, Anadolu'ya gideceğim dedi. Ona da tamam dedim. Şimdi söylediğim sabah sabah bu soğuk havada dışarı çıkmasın. Yanlış mı bu?
Ya işsiz kalmak moralini bozdu. Ne yapsın yavrucak? Yani bir de sen üstüne gidip iyice canını sıkma şu çocuğu.
Eh maşallah Mualla ya. Maşallah. Sanki keyfimden söylüyorum. Kız kalp hastası. Allah göstermesin.
İyiyim ben babam. Merak etme. Hem doktorlar soğuk kötü gelir diye bir şey demedi ki zaten.
Ha evet, doktor ne dedi? Bir problem yok dedi. Ne istiyorsun sen ha?
İyi iyi. Anne kız ne biliyorsanız onu yapın. Zaten ben bu evin nesiysem.
Hadi ben çıktım.
Canım Allah işini rast getirsin çocuğum hadi.
Bana bak. Üşürsen eve geri dön.
Nazlı, bekle bekle.
Günaydın.
Ne haber?
İyi canım bildiğin gibi de. Sen nereye böyle sabahın köründe?
Ay nereye olacak dükkana? Annem tutturdu yine sabahın bereketi diye. Sabah ezanından sonra dükkanı açmak lazımmış. Yoksa bereketi olmazmış. Kız duyan da marketler zincirimiz falan var zanneder. Alt tarafı dokuz metrekarelik mahalle terzisi. Bu saatte kim gelecek Allah aşkına? Gelse gelse caminin imamı gelir cübbesini söküğünü diktirmeye.
Aman be İffet ama ya. En azından sıcacık bir dükkanda çalışıyorsun. Fena mı? Bir de beni düşünsene.
Kızım zaten ben seni hiç anlamıyorum ya. O kadar okumuşsun etmişsin, öğretmen çıkmışsın. Hala sokak sokak börek satıyorsun. Kızım senin yerinde olsam kafalarım zengin herifin tekini, rahatıma bakarım.
<laughs> Ya ne demez. Bütün zengin herifler de zaten sıraya girmiş beni bekliyorlardı değil mi?
Ay yine başlama ben kalp hastasıyım hangi adam beni sever ki diye. Kızım sevmesinler ya, acısınlar yeter. Bak bakalım bir dediğini iki ediyorlar mı?
Ben acımalarını istemezdim ama gerçekten sevmelerini isterdim. Ne yapayım? Hem sadece onun beni sevmesi yetmez. Benim de mutlaka aşık olmam lazım ona. Ya kızım böyle filmlerdeki, romanlardaki gibi olsun istiyorum işte. Öyle sevelim birbirimizi.
Ay ben de Monaco prensesi olmak istiyorum. Ama gerçeklerde biber kadar acı ve güzelim. Kız annem bugün Yuşa Hazretlerine bana zengin koca istemeye gidecek. Söyleyeyim de sana da istesin deli manyak.
Aman be İffet ya, sabah sabah güldürdün.
Hadi görüşürüz. Mahmut Paşa Eminönü eksenindeki moda kreasyonunu dikmem gerekiyor. Sana hayırlı işler.